Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Begüm. Bugün sizlerle birlikte bakliyat dolabımı düzenlemeye başlayacağım. Neden başlayacağım diyorum. Çünkü büyük ihtimalle siz tam izleseniz bile bu benim için birkaç günü alacak. Bunun sebebi orasının çok fazla karışık <laughs> olmasından değil. Evet karışık. Ama asıl nedeni bugün düzenlemeye başlayıp neye ihtiyacım var, neye ihtiyacım yok bir onu yoklamak istiyorum. Çünkü bakliyatlar, yani bakliyat düzenleme ile ilgili en büyük sorunlardan bir tanesi bence şu. Bir zaman aldığım kap oraya koyduğum bakliyata tam olmuyor. Ya küçük geliyor ya fazla geliyor. Ve muhakkak dibinde birkaç tane de olsa bir bakliyat kalıyor. İşte makarnaların hepsini aldığım kaplara sığdıramıyorum. Ya da çayların ya da kuru yemişlerin ne koyuyorsam. Ve bununla ilgili aslında ölçülü ölçülü gitmek istediğim için aldığım iki tane cam büyük kavanoz var. Size onları da göstereceğim. Onları işte un, şeker gibi kategorilere ayıracağım. Zaten dolabın şu anki halini de göstereceğim. Bir başlayıp eksikleri belirleyeceğim ve ona göre de aslında bir neyi çıkarmam ve neyi almam gerektiği konusunda bir karar vermem gerekiyor. Orasını böyle bir <laughs> anlamam gerekiyor diye. Ve ilk olarak da bir kahve yapmam gerekiyor arkadaşlar. Çünkü çok yorucu ve zor bir gündü. Hatta anlatırken yapayım ne olur ya lütfen. Çünkü bu kahveyi yapmazsam ve içmezsem bu videoyu çekemeyecekmişim gibi hissediyorum. O yüzden de hem zamandan kazanmak için, çünkü saat 6'yı geçti ve hava birazdan kararacak. Böyle öncelikle size olabildiğince gerçekçi bir şekilde göstermek istiyorum. Yani en gerçekçi herhalde bu şekilde olabilir. Şu an burasının hali bu. Biraz ocak pis, o yüzden orayı çok göstermeyeceğim ama burası da böyle. Çünkü bir şekilde aldığımı buraya koyuyorum ya da bazen masaya koyuyorum. Açıkçası gördüğünüz şekilde oluyor. Yani çok da yakın bir zamanda düzenlemişimdir muhakkak. Ama son hali böyle arkadaşlar. Umarım yani görüyorsunuzdur ama olabildiğince almaya çalıştım. Şu dolap kapağı, bunu açınca da oradan, yani o açıdan da çekemiyorum. O yüzden en böyle alabildiği şekilde size göstermeye çalıştım. Şimdi bunları boşaltayım. Şöyle nereye koysam, masada da tripod var ya. Neyse şöyle bir çıkartayım, en azından boşaltayım, başlayayım. Birazını da masaya koyayım. Artık yapacak bir şey yok. Makarnalar. Şunlar var. Aslında bugün yapacağım. Şimdi şöyle onu da getireyim. Ben şu kavanozdan iki tane daha aldım. Hemen getiriyorum. Evet, getirdim. Bizim buradaki ucuzluk pazarından aldım arkadaşlar. Aynı olduğunu umarak aldım ve evet aynı ölçüde. Şöyle ki bir saniye. Şu Paşa Bahçe'nin bir kavanozu.
Daha öncesinde ben bunu şoktan almıştım. Şöyle pembe bir kapağı vardı. Aslında bunu hiç beğenmiyordum ama alırken şöyle bir karar verip almıştım. Kırmızıdan daha iyi. Çünkü genelde bunların biliyorsunuzdur kapakları kırmızı oluyor. Ve sonra dedim ki aklıma bilmiyorum bir yerde gördüm herhalde beyazı da var diye hatırlıyordum. Aynı böyle plastik bir şekilde. Demiştim ki onu alırım ve bunu kullanırım. Çünkü neden derseniz pirinci hiçbir zaman 1 kiloluk almıyoruz. Hep böyle genelde 3 kilo 5 kilo oluyor pirinçler ve tükettiğimiz de bir şey. Ben yani 1 kiloluk bir kavanoz aldığımda geri kalan pirinci yine bir yerlere sıkıştırıyorum. O yüzden bu böyle pirinç gibi, bence un gibi şeyler için ideal bir boydu. Ve bu benim öğrenci evimden kalma bu arada. Ben bunu getirmiştim, atmamıştım. Demiştim ki hani o düzen için kapağını değiştir. Olmadı. Daha sonra şeker için başka Paşabahçe'nin bir kabını aldım falan işte derken, ama hep dediğim gibi böyle aldığım unlar hep yarım yarım kalıyordu bir şekilde tüketene kadar ve o da aslında bir şekilde o düzeni sağlayamamızı, yine burasının karman çorman olmasını sağlıyor. Ve dedim ki hani ben yine aynı şekilde alacağım ve onlara bir şekilde kapak bulacağım. Gittim şimdi bizim buradaki ucuzluk pazarına ve bu kabı buldum. Üzerinde yine kırmızı, burası da siyah tutmalı, genelde turşuların olduğu bir kavanoz buldum. Dedim ki kapak var mı başka, beyazı geldi aklıma. İşte yok falan ama orada işte bir büyük boy bir kapak var deneyin falan derken şu yine satılan bu kavanoz kapağını buna uydurdum arkadaşlar. Tam oldu. Baktım hiç hava falan almıyor. Aslında bunun için ölçülü. Ve ben de dedim ki hani bu daha güzel. Oradaki iki kapağı bıraktım. Böyle biraz da indirim istedim. Hani fiyatta bir şey yapamayız dediler. Dedim hani önemli değil, ben bunları bırakacağım. Siz satarsınız ki ayrı da satıyorlar aynı kapağı. Ama hani 1-2 lira yaparsanız mutlu olurum. Onlar da bir 2 liralık bir indirim yaptılar. O şekilde ben bunlardan 2 tane aldım. Bir tane de bu kapaktan fazla aldım. Ve onu da diğerine koyacağım. Ve şöyle olacak. Pirinç, un, şeker üçlüsünü bunlara koyacağım. Bir bakalım, yani böyle kafamda olacağını <laughs> düşünüyorum. Ama birlikte göreceğiz. Bu da yamuldu. Bu arada bunları tabii yıkamam gerekiyor. Bir sıcak su da kaynatayım. Kettle'da daha hızlı ilerleriz. Kurulamam falan gerekecek çünkü. Geliyorum yine. Kettle'a suyu koydum. Şunu da açayım. Şunu çıkartayım. Bu arada arkadaşlar bu 24.500. Kapaklarda 2,5 lira. Şeker de normalde bunda. Niye bunu kullanmıyorsun Begüm derseniz, yani niye bunun yerine başka bir kap al, kavanoz aldın? Onu da birazdan anlatırım. Fasulyeler bunda. Mercimek bunda. Bunlar var. Filtre kahve, bitki çayı. Şimdi şurayı boşalttım, temizleyeceğim. Şurayı da şimdi temizleyeceğim. Boşalttım Yıkadım kavanozları, onu gördünüz zaten. Kuruladım bir bez ama şeker ve un koyacağım. Doğal bir kuruma da olması gerekiyor. O yüzden biraz peteğin üzerine koydum. Bekleyeceğim bir süre. Bu yamuk duruyor hala ya. Of. Neyse. Ve bunu da indirdim çünkü sanırım böyle daha net gözüküyor burası. Şimdi öncelikle şöyle şunlardan bahsetmek istiyorum size. Hatta onların direkt boşundan bahsedeyim. Elimde böyle bir sürü kap var arkadaşlar. Kavanoz var daha doğrusu. Size biraz bunlardan bahsedeceğim. Şimdi ben bu eve taşındığımda, yani evlendiğimde Ikea'dan bunları çok beğendiğim, çok hoş durduğu için, cam olduğu için bunlardan alıp bütün aslında bakliyatlarımı. Şu an oturdum arkadaşlar çünkü oturmamın sebebi bu açıyla sizlere daha net gözükebiliyor olmam. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Ikea'dan bunlardan almıştım çünkü çok estetik duruyor, cam sağlıklı diye düşünmüştüm. Ve birçok bakliyatımı da bunların içerisine koydum. Fakat şunların şöyle bir dezavantajı var. Öncelikle ilk handikapım şöyle başladı. O zaman eve temizliğe gelen bir abla vardı. Mesela temizlik yaparken şu kırıldı ve ben buna bir daha kapak bulamadım. Yani bunun bir tanesi böyle kaldı. Ikea şöyle bir şey yapmış. Şu lastikleri satıyor ama bu kapaklardan satmıyor. Ve dediğim gibi ben de daha sonrasından kırdım. Yani o ablayı örnek vermemin sebebi o anıyı <laughs> net bir şekilde hatırlamamdan kaynaklı. Ve kesinlikle yani bunların içerisine bakliyat koyuyoruz ve kesinlikle vakum diye bir şey yok. Yani bunlar hava alıyor ve hava kaçırdığı için de buna bir kuru yemiş koyduğumda hemen işte bayatlıyor. Ya da aynı şekilde büyük ihtimalle diğerlerinde de oluyordur da ben mercimekte falan herhalde anlamıyorum ya da kuru fasulyede bir etkisi var mı bunun bilmiyorum. Ama bunlar hiç ergonomik değil arkadaşlar. Yani fonksiyonel olmaması sebebiyle ben ne yazık ki bunlardan memnun kalmadım. Hala görünüş olarak çok beğeniyorum. Dediğim gibi cam olması çok sağlıklı ama benim mesela iki tane, bir tane bu, bir tane de bu şu an kenarda bekliyor. Daha sonra zamanla yer kaplamaları da yani benim alanıma Fazla geldikleri için yer kaplamalarından dolayı da daha küçük şeylere koydum. Bir de dediğim gibi mesela işte bir şehriye alıyorum. Şehriye buna fazla ya da mercimek de hatta bazen fazla gelebiliyor. O yüzden aslında benim şu an toplamda 4 tane böyle boşta bir kabım var. Bugün yine tekrar düzenlerken bakacağım. Ama büyük ihtimalle bunları tekrar kullanmıyor olacağım. Daha sonrasında da hatta şunları aldım. Çünkü konfleksler de bunların içerisinde bayatladığı için yine dedim ki Ikea'dan şunu alayım. Hem daha kullanışlı, yani bayatlama açısından vakumlu falan. Ama bu da o kadar çok iyi değil. Özellikle şurası yani biraz ne bileyim kullanışsız geliyor bana. Şöyle. Yani bu kap konusunda açıkçası böyle çok istediğim şeyleri bulamadım arkadaşlar. Ve özellikle bu eve taşınırken en büyük <laughs> hedefim tırnak içerisinde işte düzenli bir bakliyat dolabı. Bence bu herkeste varmış. İşte daha sonrasında bu düzenleme süreçlerini izleyince, takip edince anladım ama çok olmuyor. Bakalım birlikte yapacağız artık. Sizin de o yüzden önerilerinizi muhakkak bekliyorum. Koyabileceğim bir çekmece yok. Birkaç kişi de çekmeceye dikey bir şekilde koyduklarını gördüm. Çok güzel duruyor ama benim şu an öyle bir alanım yok. Belki ileride elden çıkardığım eşyalarla birlikte öyle bir alan yaratırım. Ama şu anlık burasını kullanacağım. Çok da zaten fonksiyonel bir alan değil. Hani kendimi de o yüzden çok suçlamıyorum ama olabildiğince yapmaya çalışacağım diyeyim birlikte sizinle. İlk olarak unu boşaltacağım. Şu un dolaptaydı kurtlanmaması için. Tekrar kavanoza alacağım. Aslında birçok kişi dolapta saklanması gerektiğini öneriyor ama bu kadar büyük bir kavanoz dolapta saklanması pek mümkün değil. O yüzden iyice de kurudu herhalde. Umarım öyledir. Güzel bir şekilde. Bir tane hunim var. Şöyle yanlışlıkla alınan, bu da elimden çıkaracağım eşyalardan bir tanesi. Çok büyük ama şu an <laughs> işimi görecek. O yüzden onu da... Ah. Bu da bu arada fazla geldi herhalde buna. Ellerim çok temiz arkadaşlar. Daha yeni yıkadım ve kuruladım. O yüzden şöyle devam edeyim ben en iyisi. Allah'ım yoksa bu bile buna diyeceğim yetmeyecek mi? Oh yetiyor. Ki bu un kullanıldı arkadaşlar. Bir kek falan yapmıştım sanırım. Ya bu arada biz gerçekten çok az un tüketen insanlarız. Şeker de öyle. Yani bu kadar fazla aldığıma bakmayın. Hani genel olarak ki bu bile kaç kilogram? 2 kilogrammış. Bu da zaten öyle bir şey olması gerekiyor. Yani bu 2 kilogram bize böyle bozulana kadar gider yani yıllarca. Şimdi şöyle oldu. Kapağı biraz, kapaklar daha böyle kurusun. Kuruladım güzelce ama Şimdi şekerde bir devir teslim töreni gibi bir şey olacak. Bu arada bundan da size bahsedeceğim. Bu da Paşabahçe'nin bir kavanozu. Bu arada diğer aldığım bu 2 kilogramlık kavanozlar da Paşabahçe'nin, zaten her ucuzluk pazarında satılan şeyler. Neyse şu kadar kaldı da onlar için de uğraşmayacağım daha fazla. Camı da çiziyoruz öylelikle. Bir de bendeki pirincin kapağını değiştireceğim. Unu, şekeri yerleştirdim. Pirinci de ama kapaklardan emin değilim. Orada denedim ve hani hiçbir sorun yoktu ama şu an döndüremedim. Yani tam kapadı ama dönmeyle ilgili bir sorun oldu. O yüzden emin değilim. Şunu anca şöyle anlayabilirim. Yani eğer bu un herhangi bir kurtlanma yapmazsa yani şekeri göremem. Hani şekerlendiğini anca test etmem lazım ama bundan anlayabilirim. Bakacağım, size de söylerim. Ama bu şekilde şu an gayet hoşuma gitti. Çünkü dediğim gibi önemli olan aldığım pakette fazla bir şey kalmaması. Onları koyabileceğim bir saklama kabının olması. Şimdi şundan da bahsedeceğim. Begüm şunun neyini beğenmedin diyebilirsiniz. Böyle gayet estetik duruyor işte cam falan. Arkadaşlar bu o kadar ağır ki yani size anlatamam. Şunu içinde bir şey olanı geçtim. Yani bunun içerisine yaklaşık 2 kilo bir şey koyuyorsunuz. Bu zaten kendi 2 kilo. Ve bunu kaldırma alma gibi bir şansınız yok. Yani kesinlikle gerçekten hiç kullanışlı değil. Çok güzel olabilir. Estetik olarak çok güzel olabilir ama benim için hiçbir fonksiyonel fayda sağlamadı bana. O yüzden de zaten bir şey tek olunca da böyle hoşunuza gitmez ya. Ama iyi ki diyorum tek, çünkü bundan bir sürü olduğunu düşünemiyorum. Herhalde kolum falan kopardı. O yüzden bunu da elimden çıkartacağım. İsteyen, beğenen, ağırlığından şikayet etmeyen birine vereceğim. O yüzden bundan hiç kalmadım. Yani şu an görüyorum bayağı da hatta Paşabahçe'de revaçta olmaya başladı. Ama ben kesinlikle önermiyorum arkadaşlar. Çok ağır bir eşya gerçekten. Yani bu kadar ağırlık da bence gereksiz. Arkadaşlar burasını bir türlü düzenleyemiyorum. En son bunları aldım. Ama yani şunu fark ettim. Bunlar gerçekten çok fazla yer kaplıyor ve benim işimi çok fazla zorlaştırıyor. Şunlar falan var daha. O yüzden en son durumda sanırım bunlardan daha alacağım. Hatta bundan bir tane alıp makarnaları buna koyacağım. Ve bu Ikea'nın kavanozlarını komple çıkartacağım arkadaşlar. Yani bana şu an bu sinyal Veriliyormuş gibi <laughs> düşünüyorum. Evet arkadaşlar ve şimdi en son hali diyebileceğimiz halini sizlere göstermek istiyorum. Şimdi en son bir 10 saniye önce gördüğünüz, dediğim gibi yapamadığımdan, tam içime sinmediğinden bahsetmiştim. Daha sonrasında karar verdim ve o Ikea'nın tüm kaplarından kullanmamaya <laughs> ve elimde olan kavanozlar, sonra daha sonra gittim bunlardan birkaç tane daha aldım, kapak aldım. Bu şekilde devam etmeye karar verdim. Çünkü gerçekten çok daha fazla, yani yer açısından benim için avantaj oldu. Evet, şu an tam belki daha olmadı. Mesela bunlar kafamda bir soru işareti. Bunlara kesinlikle daha yer bulamadım. Özellikle çayları, mesela poşet çay kullanıyoruz maalesef biz <laughs> şu an için. Bu da işte burada bir tane çay kabım var ama bu kalan bir kap. Arkadan garip garip inşaat sesleri geliyor. Bu ne ya? Neyse, tamam. Ama şu çaylara en azından böyle güzel bir kutu ya da belki ileride şuraları azaltırım. Oralara Emre'nin sigaraları, işte şöyle karışık karışık yine bir şeyler. Bunları da yavaş yavaş böyle işte abur cuburları tüketmeye, şuraları bir azaltmaya çalışıyorum. Daha sonrasında aslında oraya da belki bunlar falan olur. Ama şimdi son hali bu şekilde. Yine bence bayağı iyi oldu. Bir de ben aslında bir haftadır kullanıyorum ve inanın ekstra hiçbir şey yapmadım. Yani tek bir hamle bile yapmadım, size öyle diyeyim. Düzenli gözükmesi için. Ve bu benim için aslında çok büyük bir avantaj sağladı. Hakikaten zamandan kazanıyorsunuz. İşte karışmıyor bir şekilde ya da düzenli uzun vadede tutabiliyorsunuz. Ama tabii ki sizin de fikir ve önerilerinizi bekliyorum. O yüzden lütfen yorumlara yazmaktan ve benimle paylaşmaktan çekinmeyin. Aynı zamanda sizi Instagram'a da bekliyorum. Kanalıma da abone olun. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere.